Kritik bir soru soracağım size. Kritik. İçinde bulunduğumuz bu küresel piyasaların içinde bulunduğu o kaos ortamı, geçtiğimiz haftaki o çöküş, düşüşlerden sonra gelen şu anki bir normalleşme ortamı acaba bir tuzak mı diye konuştuk. Ama Hamza, şimdi bu tuzağın yani çöküşleri önleyecek ve piyasaları hareketlendirecek bir olay var deniyor. O da ne? Çok az kaldı. Eylül ayındaki Fed'in faiz indirimi. Bak, şimdi herkes bu sorunca işte güzel, bak güzel böyle yapıyorsun, hayır diyorsun. Eylül ayındaki faiz indirimi ne kadar etkileyecek olumlu anlamda? Bir de tabii Eylül ayında faiz indirimi geliyor mu? Kesinleşti mi? Evet.
Kesin gözüküyor. Bir kere o geliyor da daha önceki faiz indirimlerinin zirveden gerçekleşen faiz indirimleriyle birlikte hepsiyle istisnasız. Burada grafikler üzerinde de ben kaç kere gösterdim. İstisnasız piyasalar çökmüştür. Resesyonun içerisine girmiştir. Ya bu her zaman faiz indiği zaman borsalar, piyasalar yükselecek anlamına gelmiyor. Zirvede uzun süre tepede seyretmişse faizler, ki şu anda 2008 krizinden bile daha uzun süre burada kaldı. Amerikan tarihinde bu kadar uzun süre kaldığı yok. Bir tek işte 1929 büyük buhran öncesinde tepede bu kadar bekledi. Ondan sonra ne zaman inmeye başlayınca faizler bu piyasa tarafından olumlu alınmıyor.
Hamza,
Yani bu bir resesyon, evet.
peki sence Eylül'den önce iner mi faiz?
İnebilir acil bir toplantıyla, çünkü büyük bir çöküş gelirse toplanır. Olur yani, bunlar oluyor. Türkiye'de bile mesela hatırlayın 2018 kur şoku yaşandığı zaman ne oldu? Hemen toplandılar. Şak diye faizleri çıkardılar değil mi yani? Yani müdahale, böyle acil müdahaleler yapabiliyorlar. Şimdi bak, ben bir komplo teorisi atacağım ortaya ve bunun da çok ciddi olasılık dairesinde olduğunu görüyorum. O teoride şu. Bakın Nikkei borsası çöktü. 42 binlerden, Japonya'dan bahsediyorum, 31 bine kadar geldi. Hatta 42 bin üstündeydi yani 42.300'lerde falan. 31 bine geldi. Büyük bir çöküş. Şu an yükseldiği nokta, geldiği noktada 35 bin ya. Yani diyorlar ki yani toparlandı. Lan nereye toparlandı? 42 binden 35 bine gelmiş şey toparlandı diyebilir misin? Şimdi bundan bir, bir buçuk ay önce çok acayip enteresan bir olay yaşandı Japonya'da. Ya bu çok anormal bir şeydi. Japonya'nın aynı bizdeki Ziraat Bankası'nın karşılığı olan Tarım Bankası var, tamam mı? Norinchukin diye bir banka var. Büyük bir banka. Oranın en büyük bankalarından bir tanesi. Ve elinde 63 milyar dolarlık tahvil var, tamam mı bunların? Hem yani hepsi Amerikan tahvili değil ama işte Amerikan tahvilleri ve Eurobondlar diyelim.
Bunları tahvil pozisyonunu değiştiriyor. Ne yapıyor biliyor musun? Bunları satıyor ama bunlar düşük faizli tahviller olduğu için hani 2021 öncesi sıfıra yakındı ya bunların faizleri. Çöp. Şu an tahvil faizleri yüksek olduğu için eskiler, düşük faizler çöp. Yarı fiyatına bile zor satıyorsun. Bunları %40 zararla sattılar abi. %40. Ve bu işin içerisine Japon hükümeti dahil oldu biliyor musunuz? Ve o %40 zararı hükümet karşıladı. Devlet bütçesinden. Ve banka bu %40 zararını göze alarak bu satışı yaptı. Şimdi bak komplo teorisi başlıyor. Sen olsan elinde 1000 liralık bir çek var. 400 lira zararı göze alarak satar mısın? Yani 600 liraya. Satmazsın, vadesini beklersin. Yani çok büyük olağanüstü bir şey olması lazım ki bunu yapacaksın. O zararı göze alacaksın ama o zarar da devlet karşılıyor. İşin içerisine giriyor. Şimdi bak, Amerika'ya aslında tahvilleri geri gönderiyorlar. Bu 2021'den beri Amerikan 10 yıllıklarının faizleri enflasyonla birlikte hesapladığın zaman reel getirileri sıfırın altına inmiş abi. Bu feci bir şey. Tarihte bu iki kere oldu. Şu an üçüncüsü oluyor. Bir tanesi Birinci Dünya Savaşı, bir tanesi İkinci Dünya Savaşı. Ha pardon, üç tane oldu. Bir tanesi 1971 para sistemi değişme öncesi, bir tanesi şimdi oluyor. Dördüncü kez oluyor. Her seferinde de para sistemi değişti. Bak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra değişti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra değişti. 1971'de değişti. Şu anda değişiyor. Aynı şey bir daha oluyor. Şimdi Amerika'ya tahvilleri gönderiyor. Ama bunu yapan sadece Japonya değil. Çin de yapıyor. Aynı dediğim tarihten beri, 2021'den beri böyle kademe kademe yapıyor. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki yani bu bir Amerika'ya artık bir tuzak demeyeyim de kendilerini kurtarmak adına. Şimdi o 2021 sonrası daha yüksek faizli tahviller elinde olduğu için bu sefer faizler düşerse ne olur? Norinchukin'in başına gelen belanın tam tersi olur. O zaman nominal değerinin bile üzerine çıkar o tahvillerin fiyatı. Bak elindeki tahvil yüksekse ve şu anda tahvil faizleri düşüyorsa, piyasadaki düşük faizler işlem görüyorsa, satıyorsa sen elindekini çok daha fazla, daha yüksek fiyata satarsın. Şimdi Japonya Merkez Bankası faiz arttırarak ne yaptı? Ne yaptı? Şak diye Amerikan faizlerini dibe çekti mi? Çekti. Yani bu çöküşün geldiğini, Amerikan 10 yıllıkların getirileri reelde sıfıra inmiş. Ellerinde yüz milyarlarca dolarlık tahviller var. Bu beladan nasıl kurtulacağız? Bütün dünya bunun derdinde. Bak hiç kimse bunu yazmaz, konuşmaz. Finans medyasında bunu duyamazsın. Şu an dünya devletleri ellerindeki özellikle Amerika'nın düşük faizli 10 yıllık tahvillerinin baş belası olmuş kurtulma derdinde.
Ve işte o yüzden bu Norinchukin olayı bana bunu düşündürüyor. Yani bunu kontrollü bir şekilde Japonya abi batacaksa bassın. Ben en azından en az zararla bu işin içerisinden çıkayımın. Çünkü bilmiyor muydu Japon Merkez Bankası faizi arttırdığı zaman bunun olacağını? Bu carry trade olayını bilmiyor muydu yani buradan paranın Amerika'ya gidip Amerika'da yani bu çok büyük etki yaptı. Tam o şey de oldu mesela ISM PMI de açıklanmıştı. O da onun üstüne denk geldi. Yani siparişlerde çok ciddi bir düşüş, bir resesyon sinyaliydi. Yani 48.7 beklenirken 46.7 geldi. Yani 50'nin altı zaten resesyon tehlikesi anlamına geliyor. Uzun süredir de 50'nin altındaydı. Yani bunu gösterdi aslında. Bence Japonya kendini kurtarmak için böyle bir şey düğmesine bastı. Ama dediğim gibi bir günde olmuyor. Kademe kademe, kademe kademe bunlar gidip bunlar kendilerini kurtarıp geri kalan herkesi de batırarak bu süreci başlattığını düşünüyorum.
Yine ezber bozan bir uyarıcı bir yorum yaptın. Harika oldu. Eylül'de faiz indirimi olsa bile yine de herkes dikkatli olsun diyelim buradan. Önemli bir uyarı oldu bu. Yani genel olarak bu tarz yayınları yapanlar arasında Hamza Yardımcıoğlu'ndan farklı bir yorum oldu. Önemli. Cem, aynı şekilde Eylül ayındaki faiz indirimi, Fed'in faiz indirimi şu anki bu piyasalardaki çöküşe ve düşüşe çare olacak mı? Bir, ama hazır faiz indirimi konuşmuşken biraz da Türkiye'yi konuşalım. Çünkü bundan önce biliyorsun Cevdet Akçay demişti ki faiz indirimi gündemimizde yok. Ama en son bu enflasyon verilerinden sonraki Fatih Karahan'la, Başkan Fatih Karahan'la beraber yaptıkları toplantıda faiz indirimi yapsak bile enflasyonla mücadeleye devam edeceğiz. Yani faiz indirimi enflasyonla mücadeleyi etkilemez şeklinde bir mesaj verdiler. Dedim ki galiba Türkiye'de de faiz indirimi geliyor. Bana öyle geldi. Peki Türkiye'de faiz indirimi gelirse herkesin merak ettiği soru dolar kuru ve konut fiyatlarıyla ilgili özellikle fiyatlar nereye gider?
Fatih Karahan şöyle bir açıklama yaptı. Faizin indirilmesi sıkı para politikasını olumsuz yönde etkilemez dedi. Yani bu şu anlama geliyor. Yani faiz indirebiliriz. Ve biz eğer faiz indirirsek sıkı para politikasını bırakacağımız anlamına da gelmiyor bu açıklamasını yapıyor. Tabii diğer taraftan TÜİK'in verileri de var. Şimdi TÜİK yaklaşık bir %10'luk bir düşüş yaptı bu ay. Eğer önümüzdeki ayda bunu başarırsa, ki bu konuda başarılı biliyorsunuz, biz %50'leri göreceğiz. Ama bir sonraki ayda eğer yine, ki muhtemelen zaten böyle olacak, o zaman bu noktada Ekim ayına hazırlanın derim. Çünkü Ekim ayında %45'lere düşen bir enflasyon olduğunda, ki zaten Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini %38. Çok büyük ihtimalle TÜİK bunu tutturacak. O konuda azimli. O zaman böyle bir durum olduğunda Ekim gibi bir faiz indirimi olabilir. Faiz indirimi daha olmadan önce piyasa açılacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki piyasa her zaman haberi fiyatlıyor, gerçekleşeni satıyor. Yani faiz indirimi olana kadar beklenen bir satın alma davranışında umduğumuzdan daha yüksek bir fiyata satın almak zorunda kalabiliriz. Tabii özellikle neylerin peki fiyatı artacak? Gayrimenkullerin fiyatı artacak. Yani gayrimenkul dediğimiz ev ve arsa da buna dahil. Arsaların fiyatı enteresandır. Hala artıyor. Yani azar azar da olsa arsa fiyatları artıyor. Ev fiyatları her ne kadar sarı sayfalarda sabit gibi görünse de müşterisi yok. Yani iyi bir teklif verdiğinizde %40 daha düşüğe bile, ya da abartmayalım %40'ı da %30 diyelim. %40'ı %30 düşüğe bile evi satın alabiliyorsunuz. Bir de tabii evle ilgili şöyle bir etki var. Eylül ayında okullar açıldığında yeni üniversite öğrencileri şehirlere dağılacak ve kiralık ev talebinde bulunacaklar. Ve kiralık evlerin fiyatları daha da fazla artacak. Şu anda hiç kimse bunun farkında değil. Bakın buraya söylemiş olayım.